Benimle evlenir misin?
Evlenirim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle Figen kızımızı Mustafa oğlumuza isteriz.
Verdim gitti.
Gözümde canlanır koskoca mazim. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan haber ver dilek taşı.
Dilek Taşı final bölümüyle Çarşamba akşamı Kanal D'de.